Evet arkadaşlar, Venedik'teyiz. <clears throat> Bugün Venedik'teyiz. Ada. Yani her yeri bu, bu şekilde sular var. Sadece bir ufak tefek yürüme alanı var. Gördüğünüz gibi otelleri yapmışlar adada. Tıklım tıklım insanlar var burada. Turist var yani. <clears throat> Öyle göstereyim. Labirent gibi yer ha. Uzaktan baktığım zaman pek bir şey benzemiyordu ama içeri gelince labirent gibi. Evet. İnsanlar, bilmiyorum, ben ilk defa geliyorum Venedik'e. İnsanlar ne, nereye gidiyorsa ben de oraya gidiyorum. Hesapsız, plansız geldim. Anlık geldim. Zaten bundan beş altı saat önce zaten şeydeydim. Ee, Slovenya'daydım. Ljubljana'daydım. Herkes burada. Bilmiyorum, ben bana göre yer değil. Sadece görmedim demeyeyim de ondan geldim. Gördüm diyeyim. Ondan dolayı geldim. Hala. İşte böyle ışıklı bir yer. Venedik. Al sana Venedik. Suyun içinde yüzüyor değil mi? Doğru, ada, ada, ada yeri. Şu an bu, burası bildiğimiz ada. Trenle geliyorsun. Sadece yol yapmışlar yani. İnşa yapmışlar suyun içine.
Nasıl bildiğiniz merkez. Trenler de buradan kalkıyor zaten. Girisi bir buçuk avroydu sanırım yanlışım yoksa, ya da beş avro mu emin değilim ama kartla ödedim, hiç bakmadım bile. Hı.
Wir müssen ja zum, zum Tronchetto. Ja, wir sind doch
Ja, fast.